Siz nerede kaldınız?
Maraş'ta.
Maraş'ta. Nerede? Elbistan'da mı?
Yok, aynen Maraş.
Merkez. Hmm, güzel.
on üç sene.
on üç sene. Selamünaleyküm. Kale, Halep kale.
Gitti.
Tamam, sol. Döndüm, eyvallah. Şükran. Çok güzel anlaşıyoruz şu anda arkadaşlar. Beden dili dünyanın her yerinde geçiyor abi. Ya şu an hani ülkenin öyle bir resmen yani kanayan yarası ya internetin olmaması. Yani var, çok kısıtlı. Ya hiç yayaya yol verme muhabbeti yok burada.
Böyle yapmayacaksın, gel.
Sen geçeceksin ha, yoksa geçemezsin. Aynen, yoksa geçemezsin. Burada imkansız bir şey. Ha, Adana'da yaşıyorsun sen.
Adana'da yaşadım.
Ha, buraya gezmeye mi geldin yoksa sürekli geliyor mu?
Geldim ama ben hiç beğenmedim, geri gittim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ne zaman geldin?
dört beş ay oldu.
dört beş ay.
He.
Geri gideceksin oraya. Türkiye daha iyi ha.
He. Ben Türkiye'de büyüdüğüm için buraya alışmadım.
İyi değil mi bura?
on bir yıl, on bir yıl orada kaldım.
Adana'da nerede yaşıyorsun?
Cumhuriyet Mahallesi'nde.
Cumhuriyet Mahallesi'nde.
He.
Çok sakin, çok aşırı derecede sakin. Siz bizim oradasınız mesela, oynuyorsunuz, coşuyorsunuz ya.
He he. Tamam. Bir daha gitmeme gerek yok.
Burada deprem falan olmadı değil mi? Hepsi savaştan dolayı mı oldu?
Oldu. Yok, deprem oldu burada.
Ha, bu depremden dolayı yıkılanlar bunlar.
Evet.
Hmm.
Hem savaş hem deprem. Hama'da hiç hiçbir şey yok Hama'da.
Hama'da.
Hama'da, Medine'de hiçbir şey yok.
En çok hasar alan mesela depremde nereler var?
Her, her yer aldı ya. Ama bak savaş olarak ben diyorum Hama'da bir şey olmadı.
Şam'da bir şey olmadı.
Şam'da da fazla bir şey olmadı çünkü e, kendi orada kalıyordu ya.
Hı. Evet.
O yüzden fazla şey yapmıyordu.
Şehrin içinde gözlemlediğim kadarıyla arkadaşlar binaların çoğu zaten şu an hani işlek değil, kimse oturmuyor.
Buraya gidersen herkes sokaklarına oradalar. Evet. Yok.
Ama altta mesela esnafların falan hepsi açık.
Evet.
Ayıp yani. Bak iki bin on birden beridir siz mesela oradasınız.
Valla. Evet.
Misafir olmuşsunuz.
Benle abimle o o konuyu da konuşuyorduk geçen.
He.
Ayıp yani. Gerçekten ayıp.
Ayıp, gerçekten ayıp. Şöyle düşünsene. Ben senin evine geleyim, misafir olayım on beş sene. Seni kendi evine.
Evet.
Annen baban sen misafir ediyorsun beni.
Evet, evet, evet.
on beş yıl beni misafir ediyorsun. Sonra ben evime çıkıyorum. Sen benim evime geliyorsun. Ben sana diyeyim ki elli dolar bana para vereceksin.
Olmaz.
Ayıp.
Ayıp.
Şu an arkadaşlar kalenin ışıklarını açtılar. Böyle karşısında da kalenin kafeler mafeler var. Gece hali bu şekilde kalenin. Aslında dün daha kalabalıkmış. Suriyelilerin tatil günleri pazar günü değil, cuma günü oluyor. Bizimkinin aynısı. Aynı Antep Kalesi'ne benziyor. Değişen bir şey yok ama farkı şu, bu biraz daha büyük sanki.
Büyük.
Kalenin karşısında dediğim gibi arkadaşlar güzel böyle restoranlar, kafeler var oturabileceğiniz.
Burası daha da canlı. Yeni mi katmışlar? Normalde açık mıydı orası?
Yok he. Ama orada gene güvenlik duruyordu.
Ha, giriş buradan oluyor. Başka giriş yok herhalde değil mi?
Yok.
Ana kapısı bura oluyor.
Evet.
Merhaba abi.
Merhaba.
Türk müsün?
Aynen.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Nasıl abi?
İyidir, seni sormalı. Sen nasılsın?
Sağ ol abi. Nasılsınız?
İyidir.
Nasıl olmuş buraya?
Bura vallahi ilk defa geldik. Güzel, aynı Antep'in kalesine benziyor.
Ha kale bro.
Güzel.
Eyvallah.
Bu eğlence her gün böyle devam ediyor mu her gün?
Ha her zaman böyle her zaman.
Her zaman bu şekilde. Dün daha mı kalabalıktı?
Hep daha, daha her zaman da cuma, cuma günü çok oluyor.
Cuma günü tatil olduğu için daha kalabalıktı.
O tatil hepsi.
Güzel.
Abi hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bu hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim, merhaba.
Biz hep de İstanbul'da yaşıyor,
Nasılsın abi?
Çok şükür seni sormalı.
yaşıyoruz abi.
He?
İstanbul
İstanbul'da.
İstanbul'da.
Esenyurt'u tanıyor musun? He, Esenyurt'ta geziyorduk abi ya.
Esenyurt bilmem mi ya? Esenyurt'ta. Buraya siz yaşıyor musunuz burada? Tatile mi geldiniz? Nasıl oldu?
Yok yaşıyoruz burada burada.
Ha, burada döndünüz.
Yok, biz artık burada yaşıyoruz.
Burada.
Ne kadar oldu? Kaç ay oldu?
Var on beş ay.
on beş aydır buradasınız.
Ben yedi aydır buradayım.
yedi aydır.
Evet.
Nasıl bir toparlanma var mı savaştan sonra?
Evet, çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Güzel.
Evet. Eskisi, eskisinden daha iyi oldu.
Eskisinden daha iyi oldu.
Evet.
E peki bu hala dönmeyenler niye gelmiyor bu tarafa?
Ee, onlar mesela evleri şey olan e,
Eve yok bir şey yok.
Evi olanlar, arabası olanlar değil mi? Düzenli kuranlar.
e, orada kalmış.
Şimdi bir şey soracağım. Burada in- internet niye sıkıntılı?
Sor abi. Burada nasıl İdlib var ya, o Türkiye'de geliyor. Burada yok şimdi.
Ya komple Suriye'de mi sıkıntılı?
Ha.
Yeni geldim.
Sen mi yeni geldin?
Benim akraba.
Ha. Nerede yaşıyordun?
İstanbul'da abi benim akraba.
Şey, İstanbul Esenyurt.
İstanbul Esenyurt. Hepiniz Esenyurt'tan mı geldiniz?
Biz hepimiz abi.
Evet abi.
Keşke buraya gelmedim.
Sana bana. Niye? Toy telefonu.
Türkiye'de daha güzel.
Türkiye daha güzel.
Ha.
Aynen.
Türkiye çok seviyoruz abi.
Türkiye güzel ya. Yemek gel.
Tamam gel o zaman. Ben dolar.
dört yüz bin dolar.
He he.
Adam çocuk lira demişti bizim Muhammed dedi. Dubai'de dedi evler ucuz dedi. Burada pahalı dedi.
Bunlar Müslüman değil. Hristiyan bunlar.
Allah Allah.
He.
Ama Arap.
Arap, Suriyeli.
Lazım. Allah'ın dinini bilmeyen lazım bize.
Ha, aynen öyle. Aynen öyle bak. Sen biliyor musun işi bak. Kimse görmeden. Neymiş la bu motor?
Ben bileyim lan.
Aa, otobüsler bunlar.
Ya yeter ya.
Belediye otobüsleri.
Bundan başka bir şey yok mu ya? Geri abi.
He? Gel.
Bak.
Bura gerçekten bayağı kalabalık.
Bayağı bir kalabalık. Dayı.
Ama şimdi gerçekten fazla insan yok.
Doğrudur.
Yani onlar onlardan sen evlen. Dört tane evlenirsen amınam sana araba hep verirler.
Vallahi mı?
He.
Dul'dan. Dul'dan dört tane evlersen araba verirlermiş.
Ben hazırım.
Ben hazırım dayı.
Ben hazırım. Sıraya giriyorum.
Ben onu okudum ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum.
Bu aranın akşam
والفرقان.
Abi çok aşırı trafik var ya.
Yallah ya şebap.
Dakika başı yallah şebap deyip durma ya.
Bize kalmayacak nerede?
Konuşma yapacaksın yani.
Tamam. Konuşma yapalım mı lan? Röportaj yapalım biraz.
Ya yok oğlum ya gidelim gidelim yemek yiyelim öldük lan yeter.
Tamam hadi gidelim gel. Yeme bu tarafa gidelim.
Geri bu tarafa mı gidiyoruz?
Tam bir tane alalım, doymazsak çocuğu dönüşler. Bir tane ben peynirli alacağım.
Abi nereden geldiniz?
Ama
Türkiye.
Türkiye'den geliyoruz.
Abi Türkiye'den. Nereden?
Gaziantep.
Ben bir zamanlar Adana'da oturuyordum.
Adana'da mı? Nerede Adana'nın? Bak bu da Adana'da oturuyor.
Ben oturuyordum, şu an taşındık buraya.
Ha iyi güzel. Tamam.
Abi Türkiye çok özledim ya.
Güzel değil mi Türkiye?
Hey abi.
Güzel.
Enes.
Hadi görüşürüz abi.
Enes.
Aynen.
Ha.
Gülü.
Ne?
والله ماني فاهم شيء.
Müşkilet?
ما فهمت.
Ha, okey.
Oğlum nereye gitti lan? ناس ايش هي؟ ايه خلاص مش فهمت عليك.
Ya Rabbi mefi.
يعني ثلاثة، يعني ثلاثة خلاص فهمت عليك.
Ya. Önce bir gündüz halini de görelim. Akşam halini çekmiş olduk, bir de gündüz halini görelim. Bak kültür diye bir şey yok abi. Biz Halep diyoruz, bunlar Halep'o diyorlar. Suriye bayrağı konulmuş burada.
Niye? <laughs> Çünkü utanıyorum.
Burası muhtemelen Türk Telekom gibi bir yer. Geçmek imkansız gibi bir şey. Gel Ali. Şu an geçmen için böyle durdurman lazım. Yoksa durmuyorlar arkadaşlar.
Arkadaş şu an aslan yok.
Ne kuyruğu böyle sabah sabah ya. Kuyruğa bak. Çambank. Buranın
Ben Türk, ben Türk'üm esasında Türk.
Türksün, Türkmensin.
Ben Türk'üm. Türk. Ha, Reyhanlıyım.
Türk ha. Reyhanlı'da.
Ha, Reyhanlı.
Ha, buraya gezmeye mi geldin? Nasıl oldu?
Yok valla burada oturuyorum ben.
Burada oturuyorsun.
Ha, iki çift vatandaşım.
Hey, çifte
Tamam, biz bunu alıyoruz.
Ha, çift vatandaş.
vatandaşsın sen. Hmm. Ya hem orada oturuyorsun hem burada oturuyorsun.
Hem orada hem burada. Ha.
Güzel, güzel. Ne zamandır buradasın?
Vallahi ben altmış yediden buradayım.
altmış yediden beridir. Hmm. Suriye. He. Nerede Suriye yani? Nere bu? Halep, Şam,
Latqiye.
Letkiye. İnsanlar sabah sabah bekliyor. Neyin kuyruğu bu böyle? Selamun aleyküm. Ekonominin kötü olduğu buradan belli. Arabaları görüyorsunuz. Hep çoğunluk eski model. Şöyle e, yüksek model araçlar çok az var. Yüksek model. Bak mesela dünden beridir peş peşe iki tane, ben üç tane şu an hatta daha yeni görüyorum. Dünden beridir Suriye'nin Halep şehrinde olumsuz yaşadığımız neler var? Burada özellikle arkadaşlar geldiğinizde internet çok sıkıntılı. Hat almak hani zor değil de pahalı. Sadece bir günlük için bin yedi yüz elli T L gibi bir fiyat çıkardılar.
Yani dört yüz bin Suriye lirası.
dört yüz bin Suriye parasına tekamül ediyor o da. Yorumlara bırakıyorum sizlere, mantıklı mı değil mi? Biz turist olarak geldiğimiz için bize çok pahalı satıyorlar. Kendi vatandaşına burada iki yüz T L gibi bir ücret çıkarıyorlar. Onlar çok rahat alabiliyorlar. İnterneti alsam bile internetler kısıtlı. Sosyal medyaları kullanamıyorsun. Sadece bir YouTube'u kullanabiliyorsun. TikTok kesinlikle çekmiyor burada. Bilginiz olsun. Buraya geldiğinizde bu durumu yaşarsınız. Tamam, Müslüman ülkesi. Burada da arkadaşlar taharet musluğu yoktur. Ekstra yanında absürt bir durum. Şopen gibi.
Ayak yıkamak için.
Ayak yıkamak için şopen gibi yer bırakmışlar. Kültür şokunu yaşayabilirsiniz burada. Tamam, yollar, yemek kültürü bunlar bizlere benzeyebilir ama öbür türlü yaşam kültürü bizden alakası yoktur.
Beşar Esed yönetimi düştüğü için kendi yerel halkı kadına kıza bakamıyor. Sıkı bir yönetim var. Rotamız belli değil. Tamamen Halep'in sokaklarını, insanlarını, yaşantılarını bu şekilde sizlere göstermek istiyoruz. Suriyeliler neden Suriye'ye geri dönmüyor sorusuna gelecek olursak, şu an hayat burada normal. Türkiye bunlar için çok cennet. Gerçekten cennet. Ee, buraya adam geldiğinde yeni yönetime göre eğer Türkiye'den Suriye'ye gelirse geri çıkmak için e, vize uygulaması oluyor Türkiye'ye. üç bin dolar gibi bir para istiyorlar. Bazen daha da yüksek mevlaları buluyor bunlar. Bunlara da kolay değil o para. Çünkü Türkçe bilenlerden konuştuk. E, haftalık olarak hani bin iki yüz elli T L gibi bir ücrete falan çalışıyorlarmış haftalık. Çok az. Hani üç bin doları biriktirmek neredeyse imkansız burada. Onun için gelmek istemiyorlar. Gelenler de çıkmak istiyor bir şekilde. Kaçak yolları deniyorlar. Kaçak da mesela üç bin, beş bin, on bin dolar paralar isteniliyor. Burası muhtemelen herhalde askeriye gibi bir yer olması lazım. Emniyettir ya da askeriye gibi, şöyle yasak mı değil mi bilmiyorum. Şöyle bir yandan bir görüntüsünü alayım size uzaklardan. Ama yani isim yok, bir şey yok. Ne olduğunu bilmiyoruz şu anda. Karakol olabilir. Tam olarak bilgimiz yok. Çünkü dediğim gibi internet sıkıntılı olduğu için tarihi bilgilere, güncel bilgilere ulaşamıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sen Türkçe biliyor musun?
Biliyoruz ya, evet ya.
Türkiye'de mi kaldın?
Kaldık.
Evet.
Ne kadar süre?
Ne kadar süre?
on iki sene, on üç sene.
on dört yıl geçti ya.
Nerede kaldın?
Maraş'ta kaldım.
Maraş'ta mı kaldın? Neresi Maraş'ın?
Maraş'ta kaldım. Tekke, İstiklal Mahallesi.
İstiklal Mahallesi'nde.
Evet, İstiklal Mahallesi.
Hmm. Geri döndüm buraya. Temelli dönüş mü oldu? Nasıl oldu?
Oldu. Be, ben şeyden önce geldim. Esed kaçmadan önce geldim.
Esad kaçmadan önce.
Aynen.
Özgür'den önce yani.
Ya bura güzel de bize bize olmuyor.
Ee, normale dönmüş gibi.
Biz buraya alışık değiliz. Bunlar farklı bizim şeyimiz.
E sen Türkiye'de doğduğun büyüdüğün için değil mi?
Aynen. Aynen. Burada büyüdük biz.
Biz de yani.
Zor, çok zor geliyor. Çok çok. Abi şimdi bura devlet yine her şey sıfır, yani sıfırın altında sayılır. Hiçbir şey yok sayılır şimdi. Her şey kötü. Elektrik iki saat mi? yirmi dörtte geleyim, dört saat mi? Öyle bir şey.
Elektrik de kısıtlı.
Evet, elektrik.
Hmm.
Su, bunlar nasıl yapılıyor? Su arabayla mı alıyorlar? Nasıl alıyorlar burada bilmiyorum ki tamam. Burada mesela çalışanlar asgari ücret alıyor. Oranın kirası kaç evin? on mu on iki mi oldu ne iyiyse.
Fiyatlar artıyor Türkiye'de.
Aynen artıyor. E bu adam ne yapsın burada? Evi yok, gücü yok, işi yok.
Evet.
Doğru mu?
Aynen.
Orada kalsın. Niye gelsin ki? Yani bu Halep ne istiyor şu anda? İş istiyor. Fabrika istiyor. Bu adamlar nerede daha gelmedi? <laughs> Niye gelmiyor? Elektrik yok. O sıkıntı bir de.
Hmm.
Sadece modelleri bu mu varmış?
بس الموديلات في غير موديلات غير ترتيبه.
في جي اس Active، جي اس Pro.
شد سعرها هاي؟
Ne kadar؟ مية وخمسة عشر دولار.
yüz on beş dolar. Yani yaklaşık beş bin lira.
yüz on beş dolar. Türkiye'de ne kadar bu? Ya dört şeyi geçiyor. dört bin beş yüze falan geliyor. Hemen hemen.
beş bin lira var bu.
Hmm.
yüz on beş, beş bin lira var.
ال Pro Max ثمانمية دولار مستعمل.
ايه on beş Pro Max sekiz yüz dolar.
في هذا المايك اتنين.
Bak şu büyük. شد سعره هذا؟
Ha tamam. O.
هذا أحدث إصدار ثلاثمية وأربعين دولار.
üç yüz kırk dolar.
Bak şu da çıkan X serisi. Bak bunların aslında GoPro X serisi.
Aa şu.
Ama şey işte.
Üstü yok şu olan.
Müşkilet.
Bir mesela bir
Abi biz hani D J I'nin ürünlerine falan baktık. Türkiye'de daha ucuza geldi ya.
daha güzel geliyor. Her şey daha
dört yüz metre bunun şu an menzili var. Biz dün şu otelde kaldık. Bak ismi Palace Otel.
güzel, evet.
Bize göre Palace Otel ama siz farklı söylüyormuşsunuz bu ismi.
Aynen. Kasır bizi. Kasır Halep. Kasır, he, Kasır Halep.
Kısır Halep. Hmm.
Fındık Kasır Halep.
Hmm.
Farklı biz.
Çek. Onlar nasıl bak durmuyor abi. Şu an durman için tamam resmen mücadele vermen lazım.
iki bin lira komple.
iki bin lira.
iki bin lira ha.
T L yapıyor değil mi?
T L T L.
Toplam ne kadar var orada?
Burada yaklaşık beş yüz milyar.
beş yüz milyar.
Ha, Suriye parası.
beş yüz milyar Suriye parası.
Şu da Türk T L'si. iki yüz.
Dün ona bir saat alacaktık işte.
Hı?
Ona bir saat alacaktık dün.
Evet.
Ya.
Yok. Yazdık ya o kadar. Burada herhalde bir şeyler var böyle bunlar.
Bunlar burada bir uygulama yapıyor zaten.
Aynen.
Muhtemelen bir olay var ki.
Belki bir şey tartı.
Aynen. Bir olay var ki zaten.
Aynen. Daha eski adamlar var.
Ama şu ana kadar hep bana dediler ki e, polisler, askerler burada kamerayı gördüklerinde sana izin vermez dediler.
Yok öyle bir şey yok.
Ama ben daha yaşamadım öyle bir şey. Ya şu an bir sıkıntı mıkıntı vermiyorlar.
Yok öyle bir şey yok.
Bir de bak şu dikkatimi çekiyor. Ee, otobüsten dolmuştan çok taksi var.
Evet. Taksi çok taksi.
Taksi haddinden fazla var ve aynı zamanda durakları da yok bunların. İstediği yere duruyor.
İstediği yere duruyor, bu çok kötü bir şey. Sistem karışık daha yani. Sistem vurulmadı. Vursa güzel düzenir.
Ben zannettim ki dün akşam trafiğidir diye yoğunluk var dedim.
Evet.
Hayır, alakası yok. Gün içinde sürekli bak sabahın erken saatleri bile kalabalık bayağı.
Yok. Kalabalık. Bura çok kalabalık. Çok çok çok. Eskiden belli kalabalık.
Değil mi?
Yani savaştan önce bura kapalı. Bu şehir çok bu farklı bir şey yani.
Sheraton Otel. Burada Şimal Otel yok.
Bu her yerde var. Bak üstte de var. Şu binanın üstünde de var.
İyi bunu düşünüp yapmışlar. Hani güneş enerjisini resmen kültür şoku yaşıyoruz.
Bu gördüğümüz arabalar zabıta mı polis mi bunlar?
Polis polis.
Polisler.
Hiç polis aynı deminki gibi gördük.
Akşam geldiğimizde mesela atmosferi daha farklıydı. Gündüz çok farklı. Bizim Antep Kalesi'ne benziyor.
Benziyor. Halep Antep'e benziyor Halep.
Birebir ha birebir aynısı ama bu kale daha büyük.
Aynen daha büyük.
Ve ilginç olan da şu. Sen kahve içmek istesen birinin mesela ayağına gidiyorsun. Bunlar senin ayağına geliyor kahve al diye.
Aynen.
Latin Latin alfabe yazmış olsa örneğin ne dediklerini anlayacağım mesela. Bak burada anlamıyorsun.
Gel gel gel.
Şöyle Latin alfabe olmuş olsa çok rahat anlayacağım.
Bu ne? İngilizce mi yazıyor? İngiliz.
Ortama bak, birçok kişi burada Türkiye'de yaşamış, doğru mu?
Doğru.
Ee, Mersin'den, Adana'dan, İstanbul. Bu, dün burada biz mesela bayağı sohbet yaparken çoğu İstanbul'dan gelmiş.
Maraş'ta. Aynen.
Esenyurt'tan falan.
İstanbul'da da fazlası var.
Ha. Bu yanımızdaki arkadaş da mesela Avustralya'da, Avusturya mı Avustralya mı?
Avusturya.
Avusturya.
Evet.
Avusturya'da mesela bir tane kendisine eş ayarlıyor, buluyor. İngilizce anlaşıyor kendisinden bir şekilde. Yani insanlar dediğim gibi dünyadaki mesela global dil İngilizce olduğu için bir şekilde anlaşıyorlar. Nerede yaşadın?
İzmir'de.
İzmir'de.
Evet.
İzmir'in neresinde?
Karabağ'da.
Karabağ'ında.
Evet.
Kaç sene kaldın orada?
on sene kaldım ya.
on sene kaldın.
Evet.
Artık buraya dönüş yaptın.
Evet.
Nasıl, iyi mi buralar, gelişiyor mu?
Güzeldir ya.
Güzel.
Evet.
Bu da bizim pasaport mu?
Tekrar gitmeyi düşünüyor musun şeye?
İnşallah benim aile orada işte.
Senin aile hala orada.
Evet, evet.
He, sen buraya temelli dönüş yaptın o zaman.
Evet.
İyi. Bunlar sizin pasaportlarınız mı oluyor o zaman?
Evet.
Arkadaş, otogar burası mı oluyor?
Burası. Bak İdlib yazıyor, Halep yazıyor.
Abi buraya resmen hal gibi bir yer ya.
Yazıyor.
Nere? Kilis mi?
Kapıya.
Abi resmen insan insan pazarlığı gibi ya. Şu hale bak. Ha bildiğin şey ya. Hal gibi yer.
Böyle bir araba buluruk ya. Bu güzeldir abi.
Ya fiyatı fark ediyor mu? Fiyatı. Tamam. Oğlum çünkü adamı dövüyor bak. <laughs> Adamı dövüyor. Buranın meşhur tatlıları ne bu işte bak, kadayıf var. Bu ne belli değil bak, bu da kadayıf herhalde. Başka bunlar hep böyle Hindistan sokak lezzetleri. Nerede senin adam nerede? Orada geziyor, araba bakmaya gitti o. Araba baksın. Aşırı derecede insan seli var şu an burada.
الكراج بعدين تبعتهم على باب السلامة، تركبهم هنيك سيرفيس أو تاكسي.
Garaj عزاز. طريق أنا باخذهم فرد صاحبي.
Bu sınır kapıya götürsün mü sizi? Bu Azaz'a gidiyor.
Tamam götürsün direkt.
Aziz'e gidelim ya.
Yani bu adam buradan sınır kapıya dört yüz lira.
Aynı yani, değişen bir şey yok.
Kişi başı.
İkisi.
Buranın bir şey diyeceğim, yoğunluğu sürekli böyle mi?
Sürekli böyle.
Vay be.
Karışık gidilmiyor. Yani bura bu güzel otogar sayılır. <laughs>
Ah, güzel otogar.
Ha güzel büyük otogar hem de.
Ya otogar yani böyle güzelse diğerlerini düşünemiyorum. <laughs> Aa, abi şu yukarıya bak ya.
Daha kötüler araba onlar.
Aynı sistem. Orta Doğu'nun alayı aynı sistem.
Aynı sistem.
<laughs> Aynı.
Şeyde göremiyorsun. Bunu böyle bir Avrupa ülkesinde falan göremiyorsun. Adam mesela seni kandırmıyor, dolandırmıyor.
Abi oralarda kural var. Kural var. Orada seni çıkartırlar bu işten ama kuraldan olmazsan olmaz.
Ben Polonya'ya gittim. Adamın dilini bilmiyorum. İngilizcem de az. Örnek arabamı tamir ettireceğim. Adam beni kandırmıyor. Fiyatı neyse o. Aynı Polonya'nın vatandaşına da aynı fiyat. Bana da aynı fiyat.
Kural var abi.
Kural var orada dedi.
Kural var, insan hakları oralarda var.
Değil mi?
Buralarda bizim maalesef sen biliyorsun daha.
Aynen.
Yani bu Orta Doğu'nun alayı bir ama Batı başka.
Aynen öyle.